Dede nasılsın?
İyiyim torunum, sen nasılsın? Sen geldin daha iyi oldum ya.
Ben de iyiyim. Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin.
Dede, Miraç ne demek?
Miraç, yükselmek, kavuşmak demektir. Peygamber Efendimiz Miraç gecesinde Burak bineği ile Rabbimizin yanına, yani miraca yükselmiş ve Rabbimize kavuşmuştur. Bize de üç tane hediye getirmiştir. Birincisi beş vakit namaz, ikincisi Bakara suresinin son iki ayeti, üçüncüsü ise Rabbimize şirk koşmayan Peygamber Efendimiz ümmetinden olan herkesin bir gün bağışlanacağı ve cennete gireceğidir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amener rasulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferrigu beyne ehadin min rusulihi ve galu semi'na ve ede'na gufraneke rabbena ve ileykel mesir. La yükellifullahu nefsan illa vus'ah. Leha ma kesebet ve aleyha ma mektesebet. Rabbena la tuahizna in nesina ev ehdelna. Rabbena ve la tehmil aleyna isran kema hemeltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la dağete lena bihi. Ve'fu anna ve gfir lena verhamna ente mevlana fensuruna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler. Ve şöyle dediler: Onun peygamberlerinden hiçbirini ayırt edemeyiz. Şöyle de dediler: İşittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz, senden bağışlama dileriz. Sonunda dönüş yalnız sanadır. Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır. Ey Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bize bizden önceliklere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Sadakallahul azim.
Allah'ım biz müminleri sana şirk koşmaktan koru. Allah'ım biz müminlere Peygamber Efendimiz'e layık ümmet eyle. Allah'ım biz müminleri bağışla, cennetine kavuştur. Amin.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Miraç Kandili videosu çektik. Umarım beğenirsiniz. Miraç Kandiliniz mübarek olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.